Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira. Büyük ibadetlerden önce ve sonra söylediğimiz çok önemli, mübarek, bereketli, fazileti çok olan, değerini, kıymetini belirten iki kelime. O kelime de Allahu Ekber'dir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzüntülü olduğu zaman Allahu Ekber derdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme güzel, müjdeli bir haber verildiğinde Allahu Ekber derdi. Peki bu kelime gerçekten kalbimize, yüreğimize etki ediyor mu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem belli bir süre geçtikten sonra eşi Hatice'nin evine geldi ve yatağına büründü, yorganına büründü. Böyle bir titreme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi tuttu. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme o sırada gelen ilk sure Ya eyyuhel muddessir. Peygamberimiz namaza duruyor. Arkasından birisi Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kethira ve subhanallahi bukreten ve asila diyor. Allah Resulü diyor ki namazdan çıktıktan sonra diyor benden sonra bu kelimeyi söyleyen kimdi diyor. Sahabeden diyor birisi diyor ki bendim ey Allah'ın Resulü. Diyor vallahi lekad ra'eytu leha futihat leha ebvabus sema. Semanın kapıları, cennetin kapıları bu Allahu Ekber kelimesine açıldığını gördüm. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira. Allah'a hamd, onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Rabbim bu gecemizi hayırlı ve bereketli eylesin. Allah'ın evinde kaldığımız her dakika aslında bizim için büyük bir kazanç, büyük bir hayır ve büyük bir bereket vesilesidir, kaynağıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadiste diyor ki, sizden biriniz namazı beklediği sürece namazdadır. Camide kaldığı sürece, mescitte kaldığı sürece melekler ona ecirler yazıyorlar. Özellikle farz namazından sonra yerinde oturup Allah'ı zikrettiğin sürece dünyanın en hayırlı, en faziletli amellerinden birini yapıyorsun. Rabbim inşallah bunu devam ettirmeyi bizlere nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bu gece sizlerle birlikte çokça tekrarladığımız, namazlarımızda çokça zikrettiğimiz, aslında Rabbimiz Celle Celaluhu'nun Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Alak suresinden sonra indirdiği ikinci surede, Müddessir suresinde Rabbimizin zikrettiği ve büyük ibadetlerden önce ve sonra söylediğimiz çok önemli, mübarek, bereketli, fazileti çok olan bir kelimeden bahsedeceğiz. İki kelimeden oluşuyor, iki sözcükten oluşuyor.
Ama imanımızı, akidemizi, Rabbimize karşı olan duruşumuzu, kalbimizde Rabbimizin değerini, kıymetini belirten iki kelime. Çok değerli ve kıymetli olduğu için de Allah Celle Celaluhu bu iki kelime ile namazımıza başlamamızı bizlere emret. O kelime de Allahu Ekber. Allahu Ekber. Değerli kardeşlerim, Allahu Ekber, Allah en büyüktür. Allah tek büyüktür. Allah her şeyden büyüktür. Allah gibi hiçbir başka güçte, kuvvette, azamette, celalette, rahmette, merhamette, sevgide hiçbir şey onun kadar büyük değildir. Bu iki kelime çok değerli ve kıymetli olduğu için namazlarımıza hep bu kelimeyle başlıyoruz. Onun için cumhur ulema diyor ki bir insan Allahu Ekber kelimesi yerine başka bir sözcükle namaza başlarsa, aynı anlamı ifade eden Allahu A'zam, Allahu Azim diye başlarsa namazı fasid olur, namazı doğru olmaz. Peki bizler sürekli tekrarladığımız, günde beş defa ezanla tekrarlıyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kâmette tekrarlıyoruz. Namazımıza başlarken yine Allahu Ekber ile başlıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı rivayetlerde selam verdikten sonra sahabeler diyor ki biz mescitte tekbir seslerini işitiyorduk. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzüntülü olduğu zaman Allahu Ekber derdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme güzel müjdeli bir haber verildiğinde Allahu Ekber derdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste geldiği gibi bir çocuk doğduğunda ilk kulağına okuyacağımız, söyleyeceğimiz şey Allahu Ekber, Allahu Ekber'dir. Allah Resulü bineğine binmeden önce, merkebine, vasıtasına binmeden önce mutlaka ve mutlaka Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber derdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sefere çıktığında, yolculuğa çıktığında mutlaka Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber derdi. Rabbimiz Celle Celaluhu kurban kestiğimizde bile Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere öğrettiği kurbanı kıbleye çevirip Bismillahi Allahu Ekber diye kesmek. Allah Celle Celaluhu oruç bittikten sonra oruç anında teşrik tekbirleriyle وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. Allah sizlere bu hidayeti, bu nimetleri verdiğinden dolayı çokça Allah'ı tekbir edin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber deyin. Hacla ilgili de yine Allah Celle Celaluhu ibadetin sonunda Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber dememizi bizden istiyor. Şeytanları taşladığımızda büyük şeytan, küçük şeytan ve bütün cemrelerde taş atarken Bismillahi Allahu Ekber, Bismillahi Allahu Ekber.
Değerli kardeşlerim, Allahu Ekber hayatımızla irtibatı olan, hayatımızın bütün alanlarında olan kelimedir. Peki bu kelime gerçekten kalbimize, yüreğimize etki ediyor mu? Bu kelimeyi söylerken dertlerimiz ve sıkıntılarımız ne kadar büyük olursa olsun Allahu Ekber. Allah dertlerimizden, sıkıntılarımızdan daha büyüktür. Bizi meşgul eden işler ne kadar büyük olursa olsun, ne kadar önemli olursa olsun Allahu Ekber. Allah bunlardan daha büyüktür, daha önemlidir, daha kıymetlidir. Değer verdiklerimiz, saygı gösterdiklerimiz, ululadıklarımız, yücelttiklerimiz ne kadar büyük olursa olsun Allahu Ekber. Allah bunlardan daha büyüktür, daha yücedir, daha azimdir, daha önemlidir. Korktuklarımız, bizleri meşgul eden şeyler, korkularımız, gelecekle ilgili endişelerimiz ne kadar büyük olursa olsun Allahu Ekber. Allah bunlardan daha büyüktür, daha azimdir, daha yücedir. Onun için değerli kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu en faziletli amelimize bu kelime çok önemli olduğu için Allahu Ekber ile başlamamızı bizden istemiştir namaza. Onun için manası şu demek: yani seni meşgul eden işlerin ne kadar çok olursa, ticaretin, işin, gücün, ziraatin, eğitimin neyse Allahu Ekber, Allahu Ekber nidasını işittiğinde Allah'ın emri, Allah'ın Allah'a itaat, Allah'ın değeri, Allah'ın kıymeti bütün bunlardan daha büyüktür, daha uludur, daha yücedir. Onun için değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bakınız sahih hadiste, sahih Müslim'de geçen hadiste diyor ki: Ahabbul kelami ilallahi arba'. Allah'a en sevimli kelime şu dört kelimedir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Subhanallah. Allah'a en sevimli kelime Subhanallahi dediğinde Allah'ı bütün eksikliklerden, bütün noksanlıklardan münezzeh ediyorsun. Sonra velhamdülillah, Allah'ın sana verdiği nimetlerden, sana verdiği imkanlardan dolayı Allah'a şükrediyorsun. Ve la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah olmadığına, Allah'tan Allah'a değer verdiğin gibi, Allah'a kıymet verdiğin gibi, Allah'ı yücelttiğin gibi hiç kimse yüceltmeyeceğine, sonra bütün bunlardan sonra Allahu Ekber diyorsun. Allah'ım sen her şeyden yüce, her şeyden yükseksin. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ilk inen sure İkra bismi rabbikellezî halaktı. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem belli bir süre geçtikten sonra eşi Hatice'nin evine geldi ve Yatağına büründü, yorganına büründü. Böyle bir titreme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi tuttu. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme o sırada gelen ilk sure Ya eyyuhel muddessir kum feenzir ve thiyabeke fatahhir ve rucze fehcur. Ey örtüsüne bürünen insan, kalk, uyar ve rabbeke fekebbir, ve Rabbini yücelt, Rabbini tekbir eyle, Rabbine, Rabbini ulula, Rabbin senin gözünde en azim, en yüce olsun. Onun için değerli kardeşlerim, Allahu Ekber sözcüğü üzüldüğümüzde söylediğimiz bir kelimedir. Sıkıntıya düştüğümüzde söylediğimiz bir kelimedir. Bizleri karanlıktan aydınlığa götüren bir kelimedir. İbadetlerimizde söylediğimiz bir kelimedir. İşimize başlarken söylediğimiz bir kelimedir. Araçlarımıza binerken söylediğimiz bir kelimedir. Günde bir müminin yaklaşık değerli kardeşlerim beş yüz defa ezan, kâmet, namazdan sonra, bakınız namazdan sonra otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa Allahu Ekber dediğimizde. Peki bunu dediğimizde gerçekten Allah'tan daha büyük var mı gözümüzde? Bunu söyleyen bir Müslümanın gözünde, gönlünde Allah'tan daha büyük bir şey olmaması gerek. Allahu Ekber diyen bir müminin kalbinde Allah'tan daha sevimli, daha kıymetli bir şey olmaması gerek. Aslında Allahu Ekber Rabbimizi bizlere tanıtan bazı alimler diyorlar ki Allah'ın ismul azamı, Allah kendisiyle dua edildiği zaman, kendisinden istenildiği zaman dualara icabet edilen o Allah ki hay ve kayyumdur, hayatı verendir, kahhardır, muntakimdir. Senin tahmin ettiklerinden, senin düşündüklerinden, senin hayal ettiklerinden, her şeyden daha büyük olan bir Allah, Allahu Ekber. Onun için Allahu Ekber bizleri isteklerimizden, gayrimeşru arzularımızdan, korkularımızdan, endişelerimizden bizleri özgürlüğe götüren bir kelimedir Allahu Ekber. Mümin bir sıkıntıya düştüğünde, bir dara düştüğünde, başına açmaz çıkmaz bir şey geldiğinde Allah'ın büyüklüğünü düşünür ve bu musibetin ne kadar küçük olduğuna karşılaştığında, karşılaştırdığında ve her şeyin Allah'ın eliyle olduğunu, Allah'ın emriyle olduğunu, ayette ma teskutu min varakatin, yani düşen bir yaprak dahi Allah'ın emri olmadan düşmeyeceğini bilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlar ve cinler bir vadide toplansa, hepsi sana bir fayda, yarar sağlamak istiyorlarsa, Allah bunu dilememişse, takdir etmemişse sana hiçbir fayda sağlayamazlar. Ve yine bütün insanlar ve cinler toplansa bir vadide sana zarar vermek isterseler asla sana zarar veremezler. Onun için değerli kardeşlerim, Allah kaderimizi, rızkımızı, geleceğimizi hiç kimsenin eline bırakmamıştır. Onun için Allahu Ekber diyoruz. Allah'ın ne kadar yüce olduğunu, her şeyi elinde olan olduğunu. Allah diyor ki yudebbirul emra mines sema. Her şeyi yöneten, her şeye kadir olan, her şeyi bilen Allah olduğu kalbimize yerleşince Allah'a olan sevgimiz, Allah'a olan saygımız, Allah'a vermiş olduğumuz değer ve kıymet daha da yücelecektir. Kalem suresinde Allah Celle Celaluhu ayette diyor ki وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Onlar Allah'a hakkıyla değer vermediler. Rabbimizin insanları eleştirdiği konulardan birisi de budur değerli kardeşlerim. وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ Falan yönetimden korktukları kadar Allah'tan korkmuyorlardı. Falanı sevdikleri kadar Allah'a Allah'ı sevmiyorlardı. Falana değer verdikleri kadar Allah'a değer vermiyorlardı. İnsan bir şeye değer verince, bir şeye kıymet verince onun emir ve yasaklarıyla meşgul olur. Onun istediği, razı olduğu gibi bir hayat yaşar. Onun için değerli kardeşlerim, Allahu Ekber hayatımızdaki en önemli kelimelerden biridir ve kendi kendimize şu soruyu soralım. Gerçekten Allahu Ekber benim kalbimde ne kadar etki bırak? Namaza durduğumda, ibadetlerimde ve bir rekattan bir rekata geçtiğimde, secdeden rükûa geçtiğimde Allah Celle Celaluhu namazımda, ibadetlerimde niye özellikle bu kelimeyi böyle günde beş yüz altı yüz defa tekrarlamayı bana emretmiş? Demek ki bunun kalbimde değerli kardeşlerim önemli bir anlamı ve önemi olması gerekir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bakınız ashabına diyor ki ben Rabbimden umut ediyorum ki siz cennetin dörtte biri olacaksınız. Sahabeler hepsi sevinçten Allahu Ekber diyor. Sonra diyor üçte biri olacaksınız. Sonra tekrar sahabeler Allahu Ekber diyor. Ve Allah Resulü diyor ki umarım ki benim ümmetim cennet ehlinin yarısı olacaktır. Sahabeler daha yüksek sesle Allahu Ekber diyorlar. Dedik ki değerli kardeşlerim, musibetler sırasında da Müslüman Allahu Ekber der. Bakınız memleketimizde büyük bir deprem geçirdik. Özellikle laik kesimler o deprem esnasında, o titreme esnasında Müslümanlar Allahu Ekber, Allahu Ekber dedikleri için bazı böyle ulusal medyada eleştiriye maruz kaldılar. Ya niye bu kelimeyi söylüyorsunuz? Ya bu dinimizin, Rabbimizin İslam'ın bizlere öğrettiği bir kelime, korkularımızdan emin olmak için, Allah'a sığınmak için, Allah'tan istemek için, Allah'ın ne kadar büyük olduğunu, ne kadar yüce olduğunu ona değer vermek için, takdir etmek için Allahu Ekber diyoruz. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela sahih hadiste diyor ki, büyük yangınlar gördüğünüzde de tekbir getirin diyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber deyin. Rabbim inşallah bizleri bu kelimeden mahrum bırakmasın. Değerli kardeşlerim, yine sahih hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Peygamberimiz namaza duruyor, arkasından birisi Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kethira ve subhanallahi bukreten ve asila diyor. Allah Resulü diyor ki namazdan çıktıktan sonra diyor benden sonra bu kelimeyi söyleyen kimdi diyor. Sahabeden diyor birisi diyor ki bendim ey Allah'ın Resulü. Diyor vallahi lekad ra'eytu leha futihat leha ebvabus sema. Semanın kapıları, cennetin kapıları bu Allahu Ekber kelimesine açıldığını gördüm. Burada Allahu Ekber dediğimizde kalbimizle, gönlümüzle, akidemizde Allah'tan daha yüce, daha büyük, daha kıymetli, daha üstün hiçbir şeyin olmaması gerekir. Eğer Allahu Ekber deyip de gerçekten haramlara bulaşıyorsak, Allahu Ekber deyip de faize, riyaya, gösterişe dalıyorsak, Allahu Ekber deyip de falan kişiye verdiğimiz saygı, hürmeti Rabbimizin emir ve yasaklarına vermiyorsak, değerli kardeşlerim, Allahu Ekber kalbimizde ciddi bir etki bırakmamıştır. Alimler ve selef alimleri diyorlar ki Allahu Ekber'i çokça söyleyen hayatında bereket görür ve bedeninde de bir sıhhat görür. İnşallah bu kelimeyi değerli kardeşlerim anlamını bilerek, böyle şuur ederek namaza durduğumuzda Allahu Ekber, namaz aralarında Allahu Ekber, hacda ve umrede Allahu Ekber, çocuklarımız duvarken kulaklarına ilk okuduğumuz Allahu Ekber, aracımıza binerken Allahu Ekber, yol, yola çıkarken Allahu Ekber, yüksek bir yere çıktığımızda Allahu Ekber, musibetler ve sıkıntılar esnasında Allahu Ekber, mutluluk anımızda Allahu Ekber. Bu kelimeyi bu anlamıyla Allah'tan daha büyük, Allah'tan daha yüce, Allah'ın her şeyden daha büyük olduğunu, tek büyük olduğunu, sevilmesi, değer verilmesi, kıymet verilmesi gereken en yüce varlık olduğunu böyle tefekkür ederek bu kelimeyi söylersek inşallah imanımızı arttırır, Rabbimize olan yakınlığımızı güçlendirir ve bu kelime kıyamette bizlere faydası olur inşallah. Son bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu mübarek hadisiyle dersimizi bitirelim inşallah.
Allah Resulü buyuruyor ki "Huzu cunnetekum." Kalu ya Resulallah. Allah Resulü diyor ki kalkanlarınızı alın. Sizi savaştan koruyacak. Ashabtan bazıları diyor ki ya Resulallah, bizi yani savaştan ya da bela musibetlerden koruyacak kalkanları mı? Hayır Resulullah diyor. Sizi cehennem azabından koruyacak kalkanlarınızı alın. Ve sonra Resulullah diyor ki Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Fe innehunne, onlar diyor ye'tine yevmel kıyameti munciyatin ve mukaddimatin ve hunnel bakiyatus salihat. Kıyamet günü bu kelimelerin anlamını bilerek, şuur ederek, manasını yaşayarak söyleyenler inşallah onlara kurtarıcı olarak bu kelimeler gelir. Öncü birlikler olarak gelir. Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'de el bâkiyâtu sâlihâtu hayrun inde rabbike sevâben ve hayrun emela. Allah katında baki olan salih ameller umut bağlanması açısından daha hayırlıdır dediği kelimeler bu kelimelerdir diyor. Rabbim inşallah bu kelimeyle Allah'ın huzuruna gitmeyi, memleketimizde, ülkemizde, İslam aleminde bu kelimenin eksikliğini vermesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullah li ve lekum. El Fatiha.